Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Secde hükümleri. Sehiv secdesi hata ile bir farzın tehiri veya vacibin terki sebebiyle yapılır. Hükmü Hanefilerce vaciptir. Ancak Şafii ve Malikilerde sünnetler için de sehiv secdesi yapıldığından onlarca hükmü, yani sehiv secdesinin hükmü sünnettir. Hanbelilerde ise yapılan hataya göre bazen vaciptir, yani onlara göre farz, bazen sünnet, bazen de mübah olur. Sehiv secdesi son oturuştaki tahiyyat duası okunduktan sonra iki tarafa selam verilerek iki kere secdeye gidilir ve böylece ifa edilmiş olur. Daha sonra tekrar tahiyyat ve kalan dualar okunarak selam verilir. Sehiv secdesi öncesi diğerlerinin aksine İmam Muhammed'e göre sadece sağ selam verilmelidir. Daha sonraki Hanefi alimleri cemaatin yanılmamasından korkuluyorsa sadece sağ selam verilmelidir derler. Şafii ve Hanbeliler sehiv secdesini selamdan hemen önce yaparlar. Malikilere göre ise namaza bir ekleme yapıldığından secde edilecekse selamdan sonra, eksiklik giderilecekse selamdan önce yapılır. Hem fazlalık hem eksiklik için ise selamdan önce yapılır. Hanefiler de sehiv secdesi için iki secde ve secdeden sonraki okunacak tahiyyat ve verilecek selam da vaciptir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.